Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle frenlerimizin asınmış olup olmadığını nasıl anlayabileceğimiz hakkında konuşacağız. Frenlerimiz aracımızın en önemli güvenlik sistemlerinden biridir ve asınmış frenlerle sürüş yapmak son derece tehlikelidir. Bu videoda frenlerinizin asınmış olup olmadığını anlamanıza yardımcı olacak bazı işaretleri paylaşacağım. Ayrıca frenlerinizi ne zaman değiştirmeniz gerektiği ve frenlerinizi nasıl daha uzun süre dayanıklı hale getirebileceğiniz hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video faydalı olur. Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Hepimiz frenlerin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz, değil mi? Bu nedenle frenlerinizin bakıma ihtiyacı olduğunu gösteren işaretleri okuyabilmeniz büyük önem taşıyor. Bir fren sisteminin birçok yönü vardır. Bu yüzden temel bileşenleri inceleyeceğiz ve güvende kalmanıza yardımcı olacağız. Fren balataları, fren sisteminizin en önemli parçalarından biridir. Aracınızı durduran şey budur, bu nedenle asınmış olduklarından emin olmak istersiniz. Fren balatalarınızın asınmış olduğunu gösteren birkaç işaret vardır. Sürtünme sesi, fren yaptığınızda bir sürtünme sesi duyuyorsanız, bu fren balatalarınızın asınmış olduğunun bir işaretidir. Sürtünme sesi, balataların rotorlara sürtünmesinden kaynaklanır. Fren pedalının yumuşak olması, fren pedalınız normalden daha yumuşaksa, bu da fren balatalarınızın asınmış olduğunun bir işareti olabilir. Bu, fren sisteminizde yeterli basıncı olmadığı anlamına gelir. Fren mesafesinin uzaması, fren yapmak için normalden daha uzun bir mesafeye ihtiyacınız varsa, bu da fren balatalarınızın asınmış olduğunun bir işareti olabilir. Bu, balataların rotorları etkili bir şekilde kavrayamadığı anlamına gelir. Titreşim, fren yaptığınızda direksiyon simidinde veya fren pedalında titreşim hissediyorsanız, bu da fren balatalarınızın asınmış olduğunun bir işareti olabilir. Bu, balataların düzensiz bir şekilde asındığı anlamına gelir. Bu işaretlerden herhangi birini fark ederseniz, fren balatalarınızı en kısa sürede kontrol ettirmeniz önemlidir. Asınmış fren balatalarıyla sürüş tehlikelidir ve ciddi bir kazaya neden olabilir. Fren balatalarının yanı sıra, fren sisteminizde sorun olabilecek başka parçalar da vardır. Bunlar şunları içerir: fren hidroligi, fren hidroligi, fren pedalından fren balatalarına basıncı ileten sıvıdır. Fren hidroligi zamanla bozulabilir, bu nedenle düzenli olarak değiştirilmesi önemlidir.
Fren hatları, fren hatları, fren hidroligini fren balatalarına taşıyan hortumlardır. Fren hatları hasar görebilir veya tıkanabilir, bu nedenle düzenli olarak kontrol edilmeleri önemlidir. Fren kaliperleri, fren kaliperleri, fren balatalarını rotorlara basan kaliperlerdir. Fren kaliperleri sıkışabilir veya arızalanabilir, bu nedenle düzenli olarak kontrol edilmeleri önemlidir. Fren güçlendirici, fren güçlendirici, fren pedalına basmayı kolaylaştıran bir vakum pompasıdır. Fren güçlendirici arızalanabilir, bu nedenle sorun olup olmadığını kontrol ettirmeniz önemlidir. Bu parçaların herhangi birinde sorun yaşıyorsanız, aracınızı en kısa sürede bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Arızalı frenlerle sürüş tehlikelidir ve ciddi bir kazaya neden olabilir. Frenlerinizi iyi durumda tutmak için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Fren balatalarınızı düzenli olarak kontrol ettirin. Fren balatalarınızın ne zaman değiştirilmesi gerektiği, sürüş alışkanlıklarınıza ve aracınızın türüne bağlı olarak değişir. Genel bir kural olarak, fren balatalarınız her 50.000 ila 60.000 kilometrede bir değiştirilmelidir. Fren hidroliginizi düzenli olarak değiştirin. Fren hidroliginiz her 2 yılda bir değiştirilmelidir. Fren sisteminizi düzenli olarak kontrol ettirin. Fren sisteminizin her yıl veya 20.000 kilometrede bir kontrol edilmesi önemlidir. Ani frenlerden kaçının. Ani frenler fren balatalarınıza aşırı yük bindirebilir ve daha hızlı aşınmalarına neden olabilir. Yokuş aşağı inerken vites küçültün. Bu frenlerinize binen yükü azaltmaya yardımcı olacaktır. Frenlerinizi aşırı ısıtmaktan kaçının. Bu fren balatalarınızın bozulmasına ve daha az etkili hale gelmesine neden olabilir. Bu ipuçlarını izleyerek frenlerinizin iyi durumda kalmasını ve güvenli bir şekilde sürüş yapmaya devam etmenizi sağlayabilirsiniz. Fren diskleri, aracınızın güvenli bir şekilde durmasını sağlayan en önemli parçalardan biridir. Zamanla aşınırlar ve değiştirilmeleri gerekir. Fren disklerinizin değiştirilmesi gerektiğini gösteren bazı işaretler şunlardır. Fren pedalının titremesi, fren yaparken pedalınız titriyorsa bu fren disklerinizin aşınmış veya çarpık olduğu anlamına gelebilir. Fren mesafesinin uzaması, fren yapmak için daha uzun bir mesafeye ihtiyacınız varsa, bu fren disklerinizin aşınmış olduğu anlamına gelebilir. Frenlerden gelen gurultu, fren yaparken gıcırtı veya uğultu sesi duyuyorsanız, bu fren disklerinizin aşınmış olduğu anlamına gelebilir.
Fren diskinde görünen asınma, fren disklerinizi kontrol ettiğinizde, yüzeyinde derin çizikler veya oluklar görüyorsanız, bu fren disklerinizin değiştirilmesi gerektiği anlamına gelir. Fren disklerinizin asınmış olduğunu düşünüyorsanız, bir an önce bir otoservisinde kontrol ettirmeniz önemlidir. Asınmış fren diskleriyle sürüş yapmak tehlikelidir ve kazaya neden olabilir. Tambur frenleri, disk frenlerine göre daha az yaygın olarak kullanılan bir fren türüdür. Tambur frenleri, fren balatalarının bir tamburun içine bastırılarak çalışır. Tambur frenleri de zamanla asınır ve değiştirilmeleri gerekir. Tambur frenlerinizin değiştirilmesi gerektiğini gösteren bazı işaretler şunlardır. Fren pedalının yumuşaması, fren pedalına bastığınızda yumuşak veya süngerimsi hissediyorsa, bu tambur frenlerinizin asınmış olduğu anlamına gelebilir. Fren mesafesinin uzaması, fren yapmak için daha uzun bir mesafeye ihtiyacınız varsa, bu tambur frenlerinizin asınmış olduğu anlamına gelebilir. Frenlerden gelen gurultu, fren yaparken sürtünme veya gıcırtı sesi duyuyorsanız, bu tambur frenlerinizin asınmış olduğu anlamına gelebilir. Tambur frenlerinizin asınmış olduğunu düşünüyorsanız, bir an önce bir otoservisinde kontrol ettirmeniz önemlidir. Asınmış tambur frenleriyle sürüş yapmak tehlikelidir ve kazaya neden olabilir. Fren hortumları, fren hidroligini fren kaliperlerine taşıyan esnek hortumlardır. Fren hortumları zamanla çatlayabilir veya yırtılabilir. Bu, fren hidroliginin sızmasına ve frenlerin çalışmamasına neden olabilir. Fren hortumlarınızın değiştirilmesi gerektiğini gösteren bazı işaretler şunlardır. Fren pedalının yumuşaması, fren pedalına bastığınızda yumuşak veya süngerimsi hissediyorsa, bu fren hortumlarınızın hasarlı olduğu anlamına gelebilir. Fren mesafesinin uzaması, fren yapmak için daha uzun bir mesafeye ihtiyacınız varsa, bu fren hortumlarınızın hasarlı olduğu anlamına gelebilir. Frenlerden gelen gurultu, fren yaparken tıslama veya uğultu sesi duyuyorsanız, bu fren hortumlarınızın hasarlı olduğu anlamına gelebilir. Fren hortumlarınızın hasarlı olduğunu düşünüyorsanız, bir an önce bir otoservisinde kontrol ettirmeniz önemlidir. Hasarlı fren hortumları ile sürüş yapmak tehlikelidir ve kazaya neden olabilir.